Şef yönetiyor orkestrayı. Arkamda Melbourne Senfoni Orkestrası. Cafiz sen neredesin şu anda? Baksana koskoca Melbourne Senfoni Orkestrası sana eşlik ediyor. Sen solist olarak çalıyorsun, seyirciler full. Ve sana diyor ki, sen bir toz zerrecisin. Bu olay nasıl bir şey biliyor musunuz? Ben şimdi şurada tekerlekli sandalyede oturan birisine ve ayakları kullanamayan birisine ha sen yürüyebilir misin hadi yürüsene koş bakalım dememle Aynı şey. Bu yüzden var bizim gibi insanlar. Diğerleri başka şeyler öğrenebilsin diye. İyi ki var. Yol arkadaşımsın diyorlar o MS'ye. Gerçekten yol arkadaşım diyebilirim Emes. Ben Elif Feza Gündüz. İstanbul Devlet Türk Müziği Araştırma ve Uygulama Topluluğunda Kemençe Sanatçısı olarak görev yapıyorum. Annem de babam da TRT İstanbul Radyosu'nda sanatçılardı. Annem ses sanatçısıydı. Babam da e, koro şefi ve keman sanatçısıydı, emekli oldular. Müzisyen bir aileye doğmuş olmak başka bir e, farkındalık getirdi çünkü çocukluğunuzdan beri kulaklarınız o seslerle doluyor. O yaşlarda başladığınız için, o enstrümanla beraber büyümek için bir adım attığınız için e, Tırnaklarınız bile ona göre evriliyor. Tırnak şekliniz, yapınız, vücut duruş şekliniz vesaire hepsi ona göre evriliyor. Çünkü beraber büyüyorsunuz. Tıpkı bir bitki gibi yani. O e, bitkiye sarılmış bir sarmaşık gibi böyle beraber büyülüyor, büyünüyor ve e, ufuklara doğru yola çıkılıyor. Kemençe çok spesifik bir enstrüman olduğu için ve bizim makam müziğiyle birleşince bambaşka kapılar açtığı için yabancıları çok enteresan ediyor böyle büyüleniyorlar. Ama kim çalarsa çalsın yani çünkü Kemençe kendi başlı başına farklı farklı bir dünyanın zarafetine sahip bir enstrüman olduğu için Türkiye'de bile insanlar çok tanınmadığından dolayı ilk duyduklarında. Bu ne oluyorlar? Yurt dışındakiler hiç aşina değil makam müziğine ve o ara seslere. Onlarla birleşince kemençe, onların gözlerinde o ışığı görebiliyorum ben. Yani farklı bir boyuta ulaşıyor dinleyen kişi. Melbourne Senfoni Orkestrası Avustralya'da beni davet ettiler ve onların solisti olarak birkaç tane e, müzik icra ettim ben. Elizabeth Murdoch Hall'da konserimiz başladı ve benim solo partimin olduğu yerde ben icra ediyorum. Şef yönetiyor orkestrayı, arkamda Melbourne Symphony Orkestrası. Ben en öndeyim ve solist olarak çalıyorum. Şimdi ve küçüğüm yani 23 yaş 22-23 yaşlarındayım öyle bir e, hazımsızlık mı denir ona bir süreç ki o an ve onu hazmetmeye çalışıyorsunuz, içinizde var ediyorsunuz. Ve bir anda dedim ki kendi kendime, Cafesa ya sen neredesin şu anda? Baksana koskoca Melbourne Zenfoni Orkestrası sana eşlik ediyor. Sen solist olarak çalıyorsun, seyirciler full her yer falan diye. Şefi de takip ediyorum, bir taraftan notayı takip ediyorum, bir taraftan çaldığım müziğin içine girmeye çalışıyorum. Öyle bir an Tam bunları yaşarken tabii şey de diyorum, aferin kızım sana can feza, bravo sana, bak neredesin. Tam bunu çalarken her şey olduğu anda şefin batonunun altından böyle bir toz zerresi uçmaya başladı. Işıklar da var tabii ki her yerden spotlar geliyor falan. O ben çalıyorum, toz zerresi iniyor. Dedim ki Canfeza Evren seninle konuşuyor, seninle şu an iletişimde ve sana diyor ki, sen bir toz zerreciysin. önünde olan bir işiniz var. Hani fiziksel özelliğinizden dolayı herhangi bir zorbalığa, kötüye maruz kaldınız mı süreç içinde? İlkokulun ilk günü mesela çünkü çocuklar hiç görmedikleri bir yapı, akondroplazi ve cüce diye adlandırıyorlar. Yani bir takım zorbalıklara maruz kaldım çocuklukta kalmışımdır. Çocukken pek anlayamıyorsunuz. Çünkü ben ha şunu hatırlıyorum anneme gelip anne ben işte bana cüce diyorlar okulda <laughs> diye ağladığımda. Annem sen cüce değilsin ki diyordu. Öyle kendimi avutuyordum herhalde. Bu ayrı bir olay. Ama şöyle tabii ki özellikle toplu taşıma kullandığım zaman çok büyük zorbalıklara maruz kaldım. Hava alanında e, gümrük girişinde polisle yaşadığım bir münasebetsiz bir olay vuku buldu. Almanya dönüşüydü. Bir konserden böyle güle oynaya. Çünkü bitiş geçmişti konser. Çok mutluydum. Ondan sonra Türkiye'ye indim. Pasaport kontrolü. Şimdi pasaport bildiğiniz üzere desk çok yukarıda. Ve ben o deskte görülebilmek için pasaportu uzattıktan sonra geri yürüyorum yani birkaç adım atıyorum ki polis benimle muhatap olabilsin. Ama Tabii ki şey, ben pasaportu deske koydum ve e, geri adım attım. Polis beni görebilmesi için, polisin. Ya bu benim için normal bir şey, ben bunu senelerdir yapıyorum. Yani ben tamam, desk o kadar yüksek, bu artık ya sorun bile değil benim için, unutmuşum bile onu yani. Yani normal olarak yaptığım bir hareket. Polis memuru pasaportumu eline aldı. Sadece yapması gereken bakacak işte vizesi var nereden gelmiş yani şeyi basıp mührü basıp yollaması gerekiyor. Ya da işte kameraya bakın hani en fazla benimle kurması gereken iletişim bu. Ve memur bey dedi ki ha dedi fotoğraftaki de <laughs> sana hiç benzemiyor ama dedi falan. Şimdi ben kaldım böyle bakıyorum bir şey de diyemiyorum sadece bakıyorum. Çok da değişmişsin ya aslında Yok ya çok da değişmemişsin aynısın <laughs> falan böyle taklidini yapmak istemiyordum ama <laughs> olayı anlatabilmek için taklit yapmak gerekiyor. Kapattı uzanabileceğin mi falan dedi deske. Ben de la havle la, la kuvvete aldım pasaportumu gittim ve ama yani nasıl o bav bavulu almaya gidişim hüngür hüngür sinirden ağlayarak ama ağlama ee, sebebim şu. Tabii ki orada rencide oldum bir sürü insanın içinde. Adam beni rencide etti baktığınızda. Buna üzülüyorum, çok sinirleniyorum o anda. Ama sonrasında bu olayı düşününce asıl olay bu olay nasıl bir şey biliyor musunuz? Ben şimdi şurada tekerlekli sandalyede oturan birisine ve ayaklarını kullanamayan birisine, "Ha sen yürüyebilir misin? Hadi yürüsene, koş bakalım." dememle Aynı şey ve benim bunu yapmam için ölmem lazım yani öldürmeleri lazım beni gerçekten bu kadar acımasız olunması için bir insanın bu kadar acımasız olması için bu çok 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 üzmüştü beni yani ne yaşadın ki tabii ki hepimizin çok büyük travmaları var ve eminim ki çocukluğunda kim bilir ne saçma sapan zorbalıklara maruz kaldı ki bana böyle bir şeyi gösteriyor böyle bir davranış sergiliyor evet yani birkaç ay sonrasında bu belki de yıl bilmiyorum. 6 7 ay sonrasında bu olayı kabulleniş şeklim okuduğum kitaplar, karşıma gelen şeyler, yaşadıklarımla da tabii ki evrildi bu düşünce kafamda. Çünkü bunları çokça yaşayabilirsiniz yani. Sokakta yürürken de yaşayabiliyorsunuz. Çocuklar tarafından da yaşayabiliyorsunuz. Ama hiçbir şey sizinle ilgili değil. O zaman başka kapılar açılıyor, aydınlık kapılar yani ve hatta şöyle ki o size yapılan şeyleri görmemeye başlıyorsunuz. Yani sen bir kalkan oluşuyor, görünmez bir kalkan ve mesela ben arkadaşlarımla ya da kuzenimle yürüdüğüm zaman insanlar sana bu bukiss sinir oluyorum. Ya niye bakıyorlar bu kadar çok? Ne var ki falan? Yanında ben görmüyorum bile bazen. Yani çünkü artık bakmıyorum. Öyle bir şey diyebilirim. Bence bizim gibi insanların dünyaya gelmiş, bu şekilde gelmiş olması da diğer insanlara bir şeyleri öğretmek için bir e, olgu. Bir, bu yüzden var bizim gibi insanlar. Diğerleri başka şeyler öğrenebilsin diye. Ee, bir MS hastalığınız da var sizin. İlk neler yaşadınız mesela MS hastalığını öğrendiğiniz zaman? İlk MR sonuçlarım geldiğinde MS olduğumu öğrendim. İnternete yazdım, filmler izledim ve müzisyen olduğum için MS'li olup ölen Jacqueline Dupre'yi çok iyi biliyorum. Çok tat bir cellist ve onun filmini de izledim, Hollywood yapımı bir film ve dedim ki eyvah ben tekerlekli sandalyeye mahkum kalacağım. Çok kötü bir hayatım olacak, işte elim ayağım tutmayacak, ne olacak? Ben o zaman beslenmeyle alakalı hiçbir şey bilmiyordum ve önüme ne gel gelirse yiyordum yani. Çok da kiloluydum bu halimden hayatım nereye evrildi? MS'e çok teşekkür ediyorum. İyi ki MS oldum. Çünkü şu anda nasıl beslenilmesi gerektiğini biliyorum. İnsanlar diyor ki, ha sen glutensiz yiyorsun, işte şeker yemiyorsun, süt ürünü tüketmiyorsun çünkü sende MS var. Hayır. Yarın öbür gün sizin olmayacağınız ne var? Bağışıklık sistemine saldırınca MS gerçekleşiyor ama diğer vücuttaki sistemlere saldırdığında da diğer hastalıklar gelişiyor. Ben zararlı olan ürünlerin hepsini kafamda çamaşır suyu olarak addediyorum. Çamaşır suyu için daha iyi. Yani o kadar zarar veriyor, o kadar büyük zarar veriyor çünkü bağırsaklara. velhasıl kelam, evet benim hayatla ilişkimi kurmamda çok büyük bir etken oldu. Yani çünkü bu bunun yarısı beslenmeyle gerçekleşiyor ve çok büyük bir etken oldu dediğim gibi. İyi ki, iyi ki var. Yol arkadaşımsın diyorlar o MS'ye. Gerçekten yol arkadaşım diyebilirim Emes. Mesela insanlara söyleyeceğim şey şu olur. Yani bir anne çocuğuna ya da baba bizim gibi engelli, engelli kelimesini de hiç sevmiyorum bu arada ama diye addedilen akondroplazi ya da farklı diyen insanlardan daha farklı şeyleri daha iyi tanıtmaları lazım çocuklara. Çünkü çocuklar tanımadıkları için o hale geliyorlar ve o çocuk büyüyor. Büyüyünce de... İşte bahsettiğim gibi böyle polis memurunun yaptığı şeylere maruz bırakabiliyor bizleri.